Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin Hatay Havaalanı ile Antakya Defne Şehir Merkezi arasında toplu taşıma hizmetinin verilmesi için başlatmış olduğu çalışmalar Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü tarafından reddedildi. Büyükşehir Belediyesi konuyla ilgili olarak yargı sürecine gidildiğini aktardı. Açıklanan metinde Hatay Havalimanı ile Antakya Defne Şehir Merkezi arasında yirmi dört saat toplu taşıma hizmetinin sağlanması adına gerekli çalışmalar yapılmış, yirmi dört saat toplu taşıma hizmeti verilmesi için gerekli başvurular yapılmış olup müdürlük talebimizi olumsuz karşılamıştır. Konuya ilişkin yargı sürecinin sonuçlanması beklenmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş konuyla ilgili sosyal medya hesabından belediyemizin havalimanı ile şehir merkezi arasında yirmi dört saat ulaşım sağlayabilmesi için yaptığı başvurunun reddini yargıya taşıdık. Devlet ve hava meydanlarının tutumu kabul edilemez. Herkesin seçenekli, ucuz ve konforlu seyahat hakkı var. Sonuna kadar takipçisi olacağım ifadelerini kullandı.